Fazla açıldın sanki.
Acaba o kolyeyi almamakla hata mı ettim? Diyorum ki yarın öğlen uğrayıp onu da alsam.
Aa Sevda.
Öf tamam.
Telefonları açmayınca sana ulaşamayacağım mı sandın?
Muazzez koş. Etraf insan dolu. Hiçbir şey yapamaz.
Kız akıllı ol. Ayar oluyorum sana. Akıllı ol. Yürü gidiyoruz.
Hayır.
Attırma tepeme bak yoksa...
Yoksa ne? Ne yaparsın? Amcamlara mı anlatırsın? Anlat. Onlar zaten biliyor.
Biliyorlar mı?
Evet. Beni o sürüklediğin iğrenç suçu da, sonra olanları da biliyorlar. Merak etme.
Zarf atıyorsun. Bilseler kapının önüne koyarlar seni.
Sen öyle san. Onlar beni seviyor, tamam mı? Onlar bana inanıyor. Neden biliyor musun? Çünkü onlar benim ailem. Sen? Sense bir hiçsin.
Şşş.
Bak. Bir daha sakın, sakın karşıma çıkma. Yoksa Namık abiye anlatırım. Hatırladın değil mi Namık abiyi? Gel Sevda.